Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için ödül töreninden yepyeni kareler getirmeye devam ediyoruz. İşte arkadaşlar, sevilen çiftimiz HanKer ödül töreninde Ezgi Mola ve Merve Dizdar'la böyle buluştu. Bu buluşma çok dikkat çekti. Birçok kameralar tarafından da görüntülendi ve tabii ben de hemen kanalımda sizlerle paylaşmak istedim. Eğer siz de HanKer çifti ile ilgili bu tarz videolar ve görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.